Meme kanseri, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de kadınlarda en sık görülen ve yaşam kaybına neden olan kanser türü olarak biliniyor. Bu nedenle iki bin dört yılından bu yana Dünya Sağlık Örgütü tarafından Ekim ayı Meme Kanseri Bilinçlendirme ve Farkındalık Ayı olarak kabul ediliyor. Konuyla ilgili önemli açıklamalarda bulunan Meddem Hastanesi Onkoloji Merkezi ve Genel Cerrahi uzmanları meme kanserinde erken teşhisin önemine dikkat çekti.
Dünyada iki bin yirmi yılında yaklaşık iki buçuk milyon yeni vaka ve bu vakaların maalesef üçte bire yakını meme kanseri nedeniyle kaybettiğimiz hastalar. Ama korunmak elimizde. Yani kanser önlenebilir bir hastalık. Bazı şeyleri tabii ki değiştiremeyiz. Genetik faktörler, çevresel faktörler anlamında. Ama bazı şeyleri değiştirebiliriz. Birincisi hastanın fiziksel aktivite yapması. Fiziksel aktivite kanser hastalarında çok önemli. İkinci bir e, faktör obezitenin önlenmesi. Obezite gerçekten birçok hastalıkta olduğu gibi kanserde de, meme kanserinde de özellikle postmenopozal dediğimiz dönemde kanser riskini artıran, hastalığın kötü seyretmesine yol açan bir faktör. O yüzden obezitenin önlenmesi için özellikle buna göre bir yaşam tarzı ve diyet programı geliştirilmesi lazım. Son olarak özellikle değineceğim, e, hastaların işlenmiş, sağlıklı olmayan gıdalardan uzak durması. Kanserde bu üç maddeyi yerine getirebilirsek meme kanserinden eminim hastaların birçoğunu kanser olmaktan koruyacağız.
Meme kanseri tüm kanserlerde olduğu gibi erken teşhisle hayatının kurtulabileceği, tamamen kanserden arınabileceğimiz bir hastalıktır. Bunun için erken teşhis tabii ki çok önemlidir. Bunun için yıllık meme muayenelerimizi mutlaka yaptırmamız lazım. Özellikle kırk yaş üstündeki kadınlarımızda iki yılda bir mamografi, yıllık ultrason herhangi bir risk faktörü yoksa, risk faktörü varsa da, daha sık takip altında olmaları gerekir. Mamografiden korkmayın. Yıllık kontrollerinizi ve takiplerinizi mutlaka yaptırın.
Mamografi ve meme ultrasonu meme kanserinin tanısında altın standart. Ee, o yüzden erken tanı alabilmesi için hastalarımızın taramalarının yaptırılmasına dikkat etmeleri gerekiyor. Tanıya ulaştıktan sonra da tedavi, çok çeşitli tedaviler var. Ee, bunlardan biri de radyoterapi. Radyoterapi sırasında hastalarımızın birçok sorusu oluyor. İşte yanar mıyız? Bu ışın tedavisi yakıyor mu? Ağrı hissediyor muyuz? Banyo yapabilir miyiz diye. Ben endişe etmemelerini öneriyorum. Ee, teknolojinin ilerlemesiyle ve planlama sistemlerinin de çok iyileştirilmesiyle ışın tedavisindeki o yan etkileri artık görmüyoruz. Ee, ışın sırasında da hastamız rahat bir şekilde yatıyor, ağrı, acı, sıcaklık hissetmiyor. Ee, burada Hastaların ben eşlerine de seslenmek istiyorum. Bu zaman zarfında, tedavi sırasında ve özellikle tanının alındığı sırada eşlerine destek olmalarını rica edeceğim beylerden.
Türkiye'nin her yerinde çok sayıda ultrasonografi ile meme ultrasonu çekiliyor. Bir sürü insan o sırada meme ultrasonu ile ilgili işte değerlendirmeleri yapanlar da muayenelerini yapıyorlar. Bir sürü şey tespit ediliyor. İşte yani normalden normal dışı e, bir takım şeyler tespit ediliyor. Şimdi meme kanseri çok sık görülen bir hastalık olduğu için ve e, kırk yaş altı, kırk yaş üstü kadınlar açısından da hemen hemen neredeyse bir eşitlik olduğu için bir toplum sağlığı programı olarak, problemi olarak algılanıyor. O tarama programları bu yüzden gerçekleştiriliyor. Bütün bu çabaların sonucunda, ultrasonların, mamografinin, işte muayenelerin sonucunda zaman zaman normal dışı e, endişelenecek, şüphelenecek bulgular saptanıyor. Şimdi bunlar saptanınca e, insanların isteyebileceği tek şey var. O şüphelenilen yerden biyopsi yapılması talep ediliyor. Kalın iğne dediğimiz bir iğneyle, yani bildiğiniz bir iğneyle ultrason eşliğinde meme biyopsisi yapılıyor. Kanser tedavisinin başlayabilmesi, şüpheli lezyonların anlaşılabilmesi e, için mutlak surette o ultrason eşliğinde yapılan biyopsilere ihtiyacımız var. Yani kalın iğne biyopsilerine ihtiyacımız var.